İzleyelim. Seçtim düzlemi arkadaşlar. Buraya geldim, S dedim. Bir tane daire çizdim. Dairemin çapını yaklaşık olarak S'ye bastım. 30 mm verdim. İzle. Bakın bunları sadece refere çiziyorum. Bir tane çizgi çizdim. Boşta tıkladım. Bir tane çizgi çizdim. Şöyle seçtim. Boşta tıkladım. Araya getirdim arkadaşlar. İkisinin arasına evet 12 derecelik ne verdik arkadaşlar? Bir tane açı verdik. Buraya dikkat. Bunu çizdikten sonra bakın bunu sadece yay çizmek amaçlı yaptım. Şuraya geldim. Bakın bizim burada 3 point arc'ımız var. Doğru mudur? 3 point arc'a tıkladım. Birincisi, ikincisi. Bakın buna dikkat. Bunu böyle çok yapmayın. Aynen böyle. Şurayı gördük mü bakın? Şu kısmı. Şurada iç içe girdiği an ben bunu çoğaltacağım ya şimdi. Çoğalttığım zaman üst üste ne yapar? Biner. O yüzden bunu mümkün olduğu kadar şunun içerisinde yapın. Yaptım. Sonra gelin hadi üstadlar buna. Vay anasını diyeyim, 2'ymiş. 2 olsun. Tamam. Şimdi izle. Bunu yaptık ya arkadaşlar. Buraya dikkat. Hemen bunları hayali. Bunu hayali. Bunu hayali. Var mı problem? Ben bunu sadece ne amaçlı çizdim? Referans. Bana bu yay lazım sadece. İzle. Buraya dikkat. Yayı seçtim. Bizim burada çoğaltma komutumuz neydi? Circular yapmıştık bunu. Circular'a bastığınız zaman ortalı çizdiyseniz, sağda solda çizmediyseniz çıkar. Buraya kaç yazacağız? 30 dediğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir gidin. Bakın nasıl? Tam. Eğer üst üste binme varsa bunu ne yapamayız? Yapamayız. Var mı problem? Tamam, bunu yaptık. Çıktık. Bu bitti. Şekil bitti aslında. Evet, izle. Hemen geldik. 5 milimetre yaklaşık arkadaşlar bir yukarı çektim. Tamam, izle. Sketch dedim. Dairemi göz kararı şöyle şuralara kadar çizdim. Çıktım. Kapattım. İzle. Komutumuz loft. Bastık. Seçtik. Seçtik. Ve ne yaptı arkadaşlar? İkisini birleştirdi. Ve OK dedikten sonra izleyelim. Üst yüzeyi seçtik. Buraya dikkat. Seçtikten sonra fillet dedik. Tabii bir abartı yapacak. Keşke basmadan önce değeri girseydik. Yapamadı zaten 10. 5 mm yüksekliğimiz var ya. 2 diyelim arkadaşlar. Aynen. OK dedik. Yuvarlattık. Son olarak ne kaldı? Shell. Shell'e bastık. Seç yüzeyini. Ver buna 2 mm et kalınlığı.
2 yemedi. Evet, 1 milimetre kurtarır gibi. Ve parçamızı ne yapmış olduk? Tasarlamış olduk. Yapalım.